Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir çanta yapacağız sizlerle birlikte. Malzemelerim deri görünümlü rafyam var. Şöyle bir altıgen burs diyorum ben buna. Şöyle güzel bir clucht çanta yapabilmek için aparatımız açtığımda altıgen şeklini aldığı için altıgen burs diyorum. Ve bunu ilk kullanan Nezire Hanım, Nescraft, ondan gördüm ve çok hoşuma gitti. Buradan ona da sevgilerimi yolluyorum. 3,5 numarada bir tığım var. Bunlarla güzel bir clutch çanta yapacağız. Öncelikle modelimizi spiral olarak yürütebilmek adına iki arttırmalı bir taban yapacağız. Tabandan sonra da istediğimiz modeli kurup ilerleyeceğiz. İlk defa kullanacağım bu bursu, bu deri aparatı. Birlikte ilerleyeceğiz. Ben daha öncesinde bir şey yaptım diyeyim. Bir zincirle bir taban hazırladım ama biraz küçük geldi. O videoyu da sildim hatta. Şimdi tekrardan başlayacağız buna. Tekrardan birlikte yapacağız. Şöyle yapacağım. Bursumun şu uzunluğu kadar bir zincir çekeceğim. Ondan sonra iki sıralık bir taban oluşturacağız. Onun üzerine ilk zincirimi çektim. Yani kilit zincirim diyeyim. Şimdi bundan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bir ölçelim. 3 tane daha çekeyim. 31, 32, 33. Bu zincirlerin zaten bir tanesini dönüş için kullanacağız. 35 yapalım biz, tam olsun. 33'tü. 34, 35. 35 tane zincirimizi çektik. <coughs> Şimdi bu zincirin bir tanesi bizim dönüş zincirimiz olacak. 34 taneyi kullanacağız biz. Bakın zincirlerimin, odaklayayım. Ön yüzü bu şekilde görünüyor. Biz şimdi ilk sıra olduğu için zincirlerimizin tersini çevirip şuradaki şu çıkıntılı noktaları kullanacağız. Hem boşluk olmayacak şu aralarda, hem daha düzgün bir görüntü olacak. Daha temiz bir taban çalışmış olacağız. Şimdi bu ilk zinciri atlıyorum. 34.'ünün bu arkadaki noktasına tığımı geçirip Bir tane sık iğne yapacağım. Bu ipi örmek biraz zor ve bu ilk sırayı da örmek biraz zor oluyor. Bu arka noktalardan aldığımız için her zaman örgünün ilk başlangıcında biraz zorlanabiliyoruz. Bu normal bir şey. Dikkatli bir şekilde yapalım. Acelemiz yok. Şu zincirlerimin arka noktalarına tığımı batırarak sık iğnelerimi yapıyorum. Bu şekilde bütün zincirlerimin arkasındaki noktalara sık iğne yapacağım. En son noktaya kadar bu şekilde gidiyoruz. Şimdi son iki tanem kaldı benim. Hepsini bu şekilde ördüm. Son iki tanem kaldı. Birincisine bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi taban oluşturup spiral gitmek istediğimiz için bu son noktaya 3 tane sık iğne yapacağım. Aynı noktaya 3 tane geldim. Bu 1, 2 ve üçüncüyü yaptım ve bakın bu tarafa doğru bir dönüş aldı zaten. Oradan dönüşten devam edeceğim. Buradaki bu fazla ipimi de içten yürüteceğim. Orada gizleyeceğim. Şu gördüğünüz ilk boşluğa geliyorum. Buraya ilk sık iğnemi yapıyorum. Bakın artık tamamen bir dönüş aldı burada. Geldim. Bu ipi hep arkadan yürütüyorum. Şuradaki şu noktalara, şunlara. Burada yaptığım sık iğnelerin karşısındaki boşluklara birer tane daha sık iğne yapacağım. Görüntü bu şekilde. Şu her bir sık iğnenin karşısındaki bu boşluklara sık iğnemi yapıyorum. Şu son noktama kadar, son noktaya geldiğimde yine orada bir üçlü artırma yapacağız. Sıra sonuna doğru geliyorum. Hem ipi örmek hem de video çekerken örmek biraz zor. Ama bu şekilde ilerletiyoruz. Şu son noktaya geldik. Bakın şuradaki şuraya, şu noktaya, bu içeriye 3 tane sık iğne yapacağım ki buradaki köşemi de vermek için. Bakın şurada bir boşluğumuz var, görünüyor. Oraya 3 tane daha sık iğne yapacağım.
Bu 1, 2 ve 3 yaptım. Görüntüm bu. Buradan bu sık iğnenin karşılığındaki noktadan yine devam edeceğim. Sık iğnelerle ilerleyeceğim. Nereye kadar? İlk köşe yaptığımız noktayı, ilk 3 tane yaptığımız noktaya kadar ilerleyeceğim. Orada da diğer artırmamızı yapacağız. 2 sıralı bir taban yapıyoruz. 2 arttırmalı da diyebiliriz. Çok büyük olmayacak. Örgümüz spiral ilerlesin ve daha güzel dursun mantığıyla orada da bir arttırma yapacağız. Devam ediyoruz. Son o 3 sık iğnelik noktaya gelmeme bir tane sık iğnem kaldı. Bunu da yaptığımda buradaki dönüşü yaptığımız 3 sık iğnelik noktaya geldik. Bakın 1, 2, 3. 3 tane var. Şimdi bu üçlünün ilkinin içine de 3 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3. Üçlünün ilkinin içine 3 tane sık iğne yaptım. İkincisine tek bir tane sık iğne yapıyorum. Tekimi yaptım. Üçüncü sık iğnenin de içine yine 3 tane yapıyorum. Buralarda ilk sırada biraz bu sık iğneleri gevşek yaparsanız daha sonradan üzerine üçlü sık iğne yapmanız daha kolay olacak. Bakın bir dikdörtgen formunu aldı. İlk sırada aynı noktaya 3 tane sık iğne yapmıştım. Diğer sırada o üçlü sık iğnenin ilkinin içine 3 tane, ikincisinin içine tek, üçüncüye de yine 3 tane sık iğne yaptım ve şu tabanımın formu, köşeleri oluştu. Şimdi şurada diğer noktadaki üçlü sık iğneye kadar aynı şekilde her bir sık iğne tepesinde sık iğne örerek devam ediyoruz. Şimdi son üçlüye gelmeden önceki ilk sık iğnemi yaptım. Bakın. Burada 1, 2, 3. 1, 2, 3. Diğer köşem. Ne yapmıştık? Diğer tarafta bu üçlünün ilkine 3 tane yapmıştık. Yine aynı şeyleri bu tarafta da yapıyoruz. İlkin içine 3 tane yapıyorum. 1, 2, 3 yaptım. İkinciye ne yapmıştık? Tek bir sık iğne yapmıştık. Tek sık iğnemi de yaptım. Üçüncüye de yine 3 tane sık iğne yapmıştık. Aynı işlemi burada da uyguluyorum.
Bakın. Bu şekilde tabanımız tamamlanmış oldu. İlk başta zincirlerin arka kanadına batma sebebimizi bakın burada daha iyi anlayabilirsiniz. Şu ortada hiçbir boşluk, esneklik yok. Gayet muntazam bir şekilde duruyor. Şimdi bu yaptığımız parçayı bursumuza göre bir ölçelim. Bakın tam. Tam olarak istediğimiz boyut bu. Çünkü bu tabanlı bir şey olmadığı için, yani bursun şu kenarları olmadığı için geniş bir tabana ihtiyacımız yok. Tam boy olması bizim için daha ideal. İp bu arada <laughs> elimi boyamış. Şimdi tabanım burada bitti. Şuraya ben bir tane ilmek belirleyici takmak istiyorum. Bir saniye bekleteceğim sizi. Modelimizi kuracağız. Kafamda bir model var. Yani astar kullanmak istemiyorum. Çünkü ipim çok güzel. Deri bir ip. Delikli olmayacak bir model kullanmak istiyorum. Şimdi burada benim tabanım bitti. Tabanım bitti nokta olduğu için ben buraya bir tane ilmek belirleyicimi takıyorum. Şimdi ne yapacağım? Hiçbir arttırma veya eksiltme yapmadan bütün sık iğnelerimin tepelerini sık iğne öreceğim. Bir sıra sık iğne sırası yapmış olacağız. Hemen şuradan başlıyorum. Ne arttıracağım ne de azaltacağım. Sadece her gördüğüm sık iğne boşluğuna, tepe boşluğuna birer tane sık iğne yapacağım. Ta ki ilmek belirleyicimin olduğu noktaya gelene kadar. İlerliyorum bu şekilde. İlmek belirleyicimin olduğu noktaya doğru yaklaşıyorum. Şu an bütün sırayı sık iğne ördüm. Artırma yaptığım yerleri de sadece bir tane ördüm. Çünkü artık artırma yapmamıza gerek kalmıyor. İlmek belirleyicimin olduğu yere de bir tane ördüm ve belirleyicimi artık buraya taktım. Şimdi desenimizi kuracağız. Sepet modeli yapmak istiyorum. Daha önce bir çantamda çalıştım ama farklı bir şekilde çalışmıştım. Şimdi bir tane Sık iğne yaptım. Sonra bu sık iğnemin altındaki sık iğnem var ya burası. Bu noktaya geldim. Buraya da bir tane sık iğnemi yaptım. Bakın uzun bir şey parça olmuş oldu. Bu aradaki sık iğnemi atlıyorum. Diğer sık iğnemin tepesine geldim. Buraya bir tane sık iğnemi yaptım. Sonra bu sık iğnemin altındaki noktaya yine bir tane daha sık iğnemi yaptım. Uzataraktan yaptım. Şimdi bakıyoruz. Şunu yine boş bırakıyorum. Bir tane atlıyorum. Diğerine geliyorum. Bir tane normal sık iğnemi yaptım. Sonra bu sık iğnemin şu altındaki noktaya geldim. Boşluğa geldim. Uzunca bir sık iğne yaptım. Bunu boş bırakıyorum. Atlıyorum. Diğerine geldim. Sık iğnemi yaptım. Bu yaptığım sık iğnenin altındaki şu boşluğa geldim. Çıkardım ve sık iğnemi yaptım. Uzun bir sık iğne yapmış oldum. Bunu yine atlıyorum. Geldim diğerine sık iğne. Bu sık iğnenin altındaki şu boşluğa uzun bir sık iğne. Bakın görüntü bu. Bu sıra boyunca böyle devam ediyoruz. Nereye kadar? Buraya gelene kadar. Evet, ben son noktaya da geldim. Buraya da aynı modelimi kurdum. Şimdi arkadaşlar şöyle bu ilmek belirleyicimin olduğu noktaya bir kaydırma yapıyorum. Bu sıramı tamamlıyorum. Şöyle ki biz bu modeli spiral yapacağız ama yine de örgümüzü bir ters bir düz olarak devam ettireceğiz. Şimdi bir tane zincir çektim. Örgümü ters yüzüne çevirdim. Şu an içinden öreceğim örgümü. Şu sıra gelen ilk tepeye, yani diğer tarafta uzun çektiğimiz tepe vardı. Buna bir tane sık iğne yapıyorum. Yaptım bir tane sık iğnemi. Şimdi geldim. Buraya da sık iğnemi ördüm. Yine alttan bakın şu boşluk. Sık iğnenin bir altındaki boşluğa geliyorum. Uzunca bir sık iğnemi yaptım. Buradaki bunu atlıyorum. Geliyorum diğerinin tepesine. Buraya da bir sık iğnemi yaptım. Yine aynı şekilde sık iğnenin altındaki gelen boşluğa uzunca bir sık iğne yaptım. Bunu atladım. Diğer sırada uzun yaptığım olan yani bu. Bunu atladım. Geldim onun yanındakine. Bir tane sık iğnemi yaptım. Şu altındaki boşluğa yine uzun bir sık iğne.
Devam ediyorum. Bunu atlıyorum. Geldim buna. Bir tane sık iğnemi yaptım. Onun altındaki boşluktan tığımı geçirdim. Uzun sık iğnemi yaptım. Bir boşluk, geldim buraya. Sık iğnemi yaptım. Onun altındaki boşluğa da uzun sık iğne. Bir boşluk, sık iğne, altındaki boşluğa uzun bir sık iğne. Bakın. Görüntü bu. Yani bu uzun sık iğnelerim bir öyle bir böyle dursun diye bu şekilde yapıyoruz. İsterseniz hep aynı yönde de devam edersiniz ama bu sefer bu uzun sık iğneleriniz hep aynı yönde durur. Bu şekilde bir çaprazlama olmaz. Ben sepet gibi dursun istediğim için bu şekilde yapıyorum. Devam ediyorum. Bir boşluğumu bıraktım. Geldim diğer noktaya sık iğnemi yaptım. Onun altındaki noktaya geldim. Uzun sık iğnemi yaptım. Bir boşluğumu bıraktım. Diğer noktaya sık iğne. Onun altındaki boşluğa da sık iğne. Bütün sıramı bu şekilde tamamlıyorum. İlmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar. Şimdi ilmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar modelimi bu şekilde ördüm, ilerledim. İlmek belirleyicimi alıyorum. Aslında ilmek belirleyicim zaten bir alt sırada kalmıştı. Şurada bir zincirle yukarı çıkmıştık hatırlarsanız. Şimdi bu bir zincirle yukarı çıktığım noktaya bir kaydırmamı yapıyorum. Bu sıramı tamamlıyorum. Şimdi yine bir tane zincirimi çektim. Bir zincir çektiğim noktaya artık ilmek belirleyicimi takıyorum. Ve örgümü dış yüzüne çeviriyorum ve artık bakın yukarı doğru yuvarlanmaya başlıyor. Şimdi örgümüzün düz yüzündeyiz. Şimdi buradan devam edeceğiz örgümüze. Ben yine şuraya bir tane bir sık iğnemi yapıyorum. Geldim buraya bir sık iğne, altındaki boşluğuma uzun bir sık iğne yapacağım. Bir tane atladım. Geldim buna. Bir tane sık iğnemi yaptım. Bununla aynı hizadaki alt boşluğuna geldim. Buraya da uzun bir sık iğne. Bunu atladım. Geldim. Yanındakine bir sık iğne. Sık iğnenin hizasındaki bir alt boşluğa da uzun bir sık iğne. Bunu atladım. Yanındakine geldim. Sık iğnemi yaptım. Bu sık iğnenin altındaki bakın şu noktaya geliyorum. Tığımı geçiriyorum. Uzun sık iğnemi yapıyorum. Atladım, boşluğa geldim.
Altındakine de evet. Bakın görüntü bu. Sepet şeklini almaya başladı. Bunu atlıyorum. Yani diğer sırada uzun yaptığımız olan var ya, uzun sık iğne dediğimiz. Onu atlıyorum. Bir önceki sırada sık iğne yapmış olduğum noktanın tepesine geliyorum. Sık iğnemi yapıyorum ve aynı hizadaki alt boşluğuna geliyorum. Ve buradan da uzun sık iğnemi yapıyorum. Bunu atlıyorum. Yanındakine geliyorum. Sık iğnemi örüyorum. Bu sık iğnenin altındaki boşluğa gelerek uzun sık iğnemi yapıyorum. Nereye kadar? Buraya kadar. İlmek belirleyicinin olduğu noktaya gelene kadar görüntümüz bu şekilde. Evet, ben çantamı tamamladım. Mezurumu bulamadım şu an. Ama ipim bitene kadar ördüm diyebilirim. Şu kadar bir ipim arttı. 29-30 sıra oldu bu yaklaşık olarak. Yani bir ip kullandım. İsterseniz daha fazla da ip kullanabilirsiniz. Normalde 1,5 ipten örenler de var. O şekilde de örülüyor. Benim elimde bu ipim tek olarak vardı. Bu boyutunda bana yeterli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu şekilde bıraktım. Ben böyle yapacağım. Şimdi şöyle bursumuzu takacağız. Bunu şu şekilde bunun içine yerleştiriyorum öncelikle. Görüntü bu şekilde olacak. Şimdi ipimizi iğnemizden geçiriyoruz. Şöyle ucunu hafif bıraktık. <laughs> Her iki tarafını da dikebilecek bir uzunlukta ipimi kestim. Ucuna düğümümü atıyorum. Evet, düğümümü attıktan sonra biz bunu bu şekilde ortalamıştık. Aynı şekilde açıyorum bunu. İçten dikeceğiz bunu normal basit dikiş tekniğiyle. İsterseniz sabitleyebilirsiniz bunu birkaç bir noktasından. Şöyle göstereceğim ben size. Bakın şuradan ilk noktadan girdim. Buradan dıştan çıkardım iğnemi.
Sonra onun yanındakinden buradan buradaki deliğe geçtim. İlk dikişimi yapmış oldum. Şimdi içten batırdım, dışarıya çıktım. Şimdi onun yanındakinden tekrar diğer deliğe battım. Bu sefer içeri doğru girdim. Bakın bu şekilde bir içten bir dıştan bütün delikleri doldurarak dikeceğiz. Ondan sonra çantamızı tamamlamış olacağız. Evet, çantamızı dikiş kısmını bitirdim ve geldim. Görüntümüz bu şekilde. İçini açıyoruz. İçini açtığımızdaki görüntümüz de bu şekilde. Yani gerçekten kendinizi verdiğinizde bir günde bitirebileceğiniz bir çanta modeli. Astar istemiyor, fermuar istemiyor. Örmesi de pratik. Aparatımızı takmak da pratik. Ben böyle bir model tercih ettim. İsterseniz daha farklı model, daha farklı renk, daha farklı büyüklükte de yapabilirsiniz. Bu bursların farklı farklı boyutları var. Daha küçüğü de var, daha büyüğü de var. Bu çanta yaptıktan sonra zaten mantığını anlayacaksınız. Ondan sonra istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hepiniz hoşça kalın.